Janvi, babaannemi göremedim. Hala mabetten dönmedi mi? Hangi mabede gitmişti? Sen biliyorsundur.
Şey, ben de bilmiyorum. A- ama ben ben babamı arayıp sorabilirim. Belki o biliyordur bunu.
Evet, al telefonumu. Ara hadi onu. Bakalım bir şey öğrenebilecek miyim?
Ne oldu? Sen, sen...
Dosya yok. Dosyayı nasıl götürür?
Viraj?
Artık sabrım taşmaya başladı. O, o bu odaya girmeye nasıl cüret eder? Onu mahvedeceğim. Onu mahvedeceğim.
Viraj?
Ya sen Janvi, ne işin var burada?
Sen iyi misin? Bir, bir, bir şeyin düştüğünü duydum.
Aa, hayır şey içeride <laughs> içeride bir vazo kırıldı. Hepsi bu. Onun dışında her şey yolunda. Hadi gel.
Hey Uma! Uma bak, düğün davetiyeleri basılmış. Uma!
Vay canına. Çok güzeller.
Evet öyle.
Ama çok tutmuştur bu.
Ah, davetiyeleri damadım bastırdı. Tabii ki çok tutacak. Hiçbir masraftan kaçınmıyor ki.
Doğru söylüyorsun. Bütün bu yaşananlar onun sayesinde mümkün oluyor. Bence şöyle yapalım. İlk düğün davetiyesini Viraj'a gönderelim. Bizim için en önemli insan o.
Evet, bu doğru. Hemen geliyorum. Alo?
Alo? Baba nasılsın? İyi misin?
İyiyim oğlum. Ömrün çok olacak belli. Biz de tam senden bahsediyorduk.
Benden selam söyle.
Bak annen selam söylüyor.
Tek ihtiyacım olan da bu. Ona söyle. Bana selam ve dua göndersin. İşlerimi kolaylaştırıyor.
Ah oğlum, bizim dualarımız her zaman seninle. Şimdi bak, düğün davetiyeleri basıldı. Çok güzel olmuş.
Baba, gelinimiz o kadar güzel ki en güzel davetiyeleri hak ediyor, öyle değil mi?
<laughs>
Ee, onun dışında her şey yolunda mı? Bir sorun varsa lütfen mutlaka söyle.
Her şey yolunda oğlum. Sanki her şey kendiliğinden halloluyormuş gibi.
Bu gerçekten çok güzel baba. Çok çok iyi. Ee, peki ee, babaannem oraya geldi mi?
Ee, gelmedi.
Öyle mi? Şey sabahleyin evden çıktı ve hala gelmedi. Ben, ben de size gelmiştir diye düşündüm.
Hayır oğlum, buraya gelmedi. Ee, çıkmadan bir şey söylemedi değil mi?
Aa, ta- tabii ki baba. Ben az kalsın unutuyordum. E, mabede gideceğini söylemişti. E, ne, anlamadım, bir anlığına unutmuşum. Herhalde oraya gitmiştir.
Ah, sorun değil oğlum. Ah, sen o kadar yoğunsun ki belki aklından çıkmıştır.
Peki. E, tamam baba, ben, ben, ben kapatayım. E, bir ihtiyacın olursa söyle, tamam mı?
Tamam oğlum.
Eğer ihtiyar eve gitmediyse o zaman nereye gitti? Polise ihbarda bulunmam gerekebilir. Polis... Polis merkezi. Sancay. Aman a... Tanrım, yoksa... Yoksa ihtiyar Sancay'la görüşmek için karakola gitmiş olabilir mi? Sancay'la görüşmeyi daha önce denemişti.
Hey dur şimdi biraz dur. Ha, kim arıyor ki? Ha? Alo?
Alo, neredesin?
Ben mi efendim? Ee, ben şu anda Kulu'da karakoldayım efendim. Hani siz sürekli Sanca'yı izlememi söylemiştiniz ya. Onu izliyorum efendim.
Onu görmeye gelen oldu mu?
Hayır efendim, kimse gelmedi. Ben buradayken kimse gelebilir mi efendim? Siz hiç merak etmeyin efendim. Ben buradayım. Her şeyi hallederim. Bu arada efendim bir sorun mu var? Bir sıkıntı mı var?
Hayır. Eğer ihtiyar orada değilse o zaman... Nereye gitti bu? Bu ihtiyar başka nereye gidebilir? Eve gidecektir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.